Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 18 Şubat 2022 Cuma. Şimdi bu sinoloji konusunu bir müddet bırakıp bir başka konuya geçmek istiyorum. Şimdi geçenlerde yolum Kadıköy'e düştü. Daha doğrusu Kadıköy'den dolmuşa binip Üsküdar'a gitmiştim. Üsküdar'da, Salacak'ta o deniz manzaralı bankolara oturup Kız Kulesi'ni, Boğaz'ı ve İstanbul'u şöyle bir seyrettim. Hava çok güzeldi. Bahardan kalma bir gündü. Öyle ki vasıtaya binmeye de ihtiyaç kalmadan yürüyerek dönmeye karar verdim. Üsküdar'dan Kadıköy'e yürürken tabii insan şunu hissediyor. Üsküdar'la Kadıköy'ün sınırı diyebileceğimiz şey belli değil. Yani tabii bu idari olarak belli olabilir. Yani hangi yer hangi belediyenin idaresinde denilebilir. Ama bunu bilemem ben. Ama Üsküdar'dan Kadıköy'e yürünüyor. Ve hatta Kadıköy'den sonra Göztepe'ye kadar yürüyüp hiç vasıtaya binmeden eve geldim. Şimdi mesele o değil. Başka bir şeye değineceğim. Şimdi bu Kadıköy'e varırken bir tren yolu köprüsü üzerinden geçiliyor. Bilmiyorum onun adı nedir, resmi ismi nedir bilmem. Ama Haydarpaşa garına bağlanan, bir zamanlar bağlanmış olan tren yolu hatlarının üzerinden aşan bir köprü var. Ve bir hayli de yürünüyor oradan. Hem otomobiller geçiyor oradan hem de yolun her iki kenarından otomobil yolundan kesin suretle ayrılmış bir yoldan yayalar yürüyor. Şimdi bu şaşırtıcı bir şey değil. Aslında Kadıköy'de oturanların pek sık yaptığı bir şey. Yani Kadıköy'de oturup da herhalde o köprüden yürümemiş olan çok azdır. Pek az kişidir. Pek şaşırtıcı bir şey değil. Ve o köprünün kendisi şaşırtıcı bir şey değil ama tabii köprü oradan geçirildiğine göre demir yolunun esas olduğu ve yayaların ve otomobillerin daha tali olduğu gibi bir şehircilik mantığına da varabiliriz. Demiryolu esas kabul edilip ona dokunulmadan onun üzerinden aşan bir köprü yapılmış. Hem otomobiller hem yayalar oradan akıyorlar. Şimdi ama bu belki vakti zamanında böyle kabul edilerek bir varsayım olarak kabul edilmiş. Şimdi demiryolu esastır da otomobil yolu ve yayaların yolu onun altından geçer veya üstünden geçer. Bu şeyde bağlamda üstünden geçirilmiş o köprü. Oradan yürüyordum. Ve tabii yürürken bir İstanbullunun fark etmemesi mümkün olmayan bir şey gördüm. Şimdi şöyle tarif edeyim. Haydarpaşa garının, gar binasının beri tarafındaki büyükçe bir dikdörtgen şekilli alan kazı alanı haline getirilmiş. Buna resmi olarak galiba Haydarpaşa Kurtarma Kazısı diyorlar. Şimdi Haydarpaşa Kurtarma Kazısı ama belki bir futbol sahası ebadındaki <laughs> her şeyin ölçüsü futboldur. Bir futbol sahası ebadındaki alandan raylar sökülmüş ama belli ki söküm işleminden sonra kazım işlemi de yapılmış ve hala muhtemelen devam ediyor. Çünkü orada bir hayli kalabalık bir işçi kafilesi, el arabaları gözüküyordu. Hala devam eden bir faaliyet olduğu anlaşılıyor ve bu kazının neticesinde binaların birbirine bitişik nizamda temelleri çıkmış. Sütun kaideleri duruyor. Benim dahi gözümle seçebileceğim kadar oradan sütun kaideleri duruyor. Ve tarihe ilişkin akla gelebilecek ne varsa çıkarılmış. Ve uzun bir süredir dokunulmaz kabul edilen, tabu kabul edilen, herkesin kanıksadığı raylar o bölümde, diğer bölümü de var, onu pek dikkatli bakmadım. O bölümde kaldırılmış ve oradan bir eski şehrin temeli adeta çıkmış veya çıkarılmış. Şimdi tarih 2022 senesinin Şubat'ı. Eğerse bir şey olsaydı o seyahatimde akıl edip de yanımda şu bilgisayarı götürseydim orada birkaç fotoğraf çekebilirdim. Birkaç belki dakikalık kayıt yapardım ve şimdi anlatacaklarım belki daha görsel bir esasa atıfta bulunarak ilerleyebilirdi. Şimdi sadece şifahi olarak tarif ediyorum. Şimdi bu Haydarpaşa Garı ve mücavir tren hatları, onların adeta bir değil çok hat var orada. Yani şimdi orası adeta bir tren yolu tarlası gibiydi orası. Bir hat değil, çok fazla sayıda hat ve makas vardı benim hatırladığım kadarıyla. Şimdi böyle bir şey o kadar ağırlıkla ve demir çelik adeta, demir çelik sanayinin ağırlığıyla oraya abanmıştı ki pek kimsenin aklına böyle bir şeyin kaldırılabileceği gelmiyordu. İlginçtir ki bu Haydarpaşa ile ilgili bir takım rant ihtiva eden veya rant ihtiva ettiği ileri sürülen projeler gündeme geldiydi. Buranın şehrin mutenalaştırılması projelerinde mühim bir proje oldu ve bazı otel projelerinden bahsediliyordu. Ve tabii böyle kıymetli her bakımdan, hem iktisadi hem de tarihi bakımdan kıymetli arazilerde çok fazla ses duyuluyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Birileri ya dünyanın rantı var burada, bunu değerlendirelim derken birileri sakın ha olmaz ha, orada tarih var. İstanbul'un tarihi oradadır.
Yok bazıları da orası halkın malıdır, rant girmesin falan gibi türlü türlü her kafadan bir ses çıkıyor. Şimdi her kafadan bir ses çıktığında orada bir şey kaynıyor demektir. Nitekim ben hatırlarım, Kazlıçeşme arsası da öyle bir cadı kazanı gibi olduydu. Oradan da bir şey çıkmadı. Şimdi bu tür şehrin içindeki arazilerin rant kapısı olduğu ve tarihi öneminin de olduğu bilhassa durumlarda her kafadan bir ses çıkar ve ne olduğu anlaşılamaz. Çoğu kez yılan hikayesine döner bu şeyler. Şimdi ilginçtir. Rayların sökülüp arkeolojik mahiyeti de olan bir kazının, yani Haydarpaşa kurtarma kazısı deniyor, yapılması ilginç orada. Şimdi ona rağmen ben oranın istikbalinin ne olacağını tahmin edemiyorum. Şimdi bazı tahminlerim var ama bunları söylersem desteksiz atış olur ve desteksiz atmayı pek sevmiyorum. Ama şimdi bu gibi konularda bir defa meselenin sürprizlerle dolu olduğunu, yapılan tahminlerin, öngörülen projelerin tutmadığını, evdeki hesabın öyle çarşıya uymadığını tecrübeyle biliyorum. Ve bu gibi konularda bir somut adım atılmasının zor olduğunu da biliyorum. Bilhassa rant varsa bir arazide, şehir içindeyse ve tarihi vasfı olan bazı unsurlara ihtiva ediyorsa çok zor. Ama ilginçtir, bu Haydarpaşa ray tarlası denilebilecek arazide bir safhanın geçildiği anlaşılıyor. Şimdi öncelikle bunu tespit edelim. Şimdi tabii bunun üzerine ben şunu hatırladım. Bu kanalda yine yayınladığım bazı Hristiyanlık tarihine ilişkin yayınlar vardı. Bunu internetteki Katolik ansiklopedisinden çevirerek naklettiydim. New Advent Ansiklopedisi ve o Katolik muhafazakarlığı Telakkisiyle o şeydeki ansiklopedideki maddelerin tarihi bir hayli geçmişti ve 100 yıl önce, 120 yıl önce yazılmış makaleleri, İstanbul'la da ilgili makaleleri hala olduğu gibi koruyarak yayınlamakta ısrar eden, bugünkü internet şartlarında bile değiştirilmeden, noktası ve virgülü dahi değiştirilmeden yayınlanan makaleler olduğu izlenimini aldıydım. Şimdi hatta hatırlıyorum o makalelerden birinde Kalkedon Konsili hakkındaki bir makaleyi çevirmiştim ve onu çevirirken İsa'dan sonra 451 senesinde Kalkedon'da toplanmış Hristiyanlığın ekümenik konsillerinden mühim önemi olan birinin Kadıköy'le bağlantılı olduğunu okumuştuk. Ve yanlış anımsamıyorsam orada bu meşhur konsilin toplandığı kilisenin yeri hakkında bazı spekülasyonlar vardı. Bunların tam bilinmediğini, Haydarpaşa sırtları falan denildiğini, Haydarpaşa sırtları denilince o çok muğlak bir şey olur ve şuna benzer: Fatih Sultan Mehmet Kasımpaşa sırtlarından <laughs> gemilerini yürüttüydü gibi bir şey olur. Haydarpaşa sırtları da bir kilise falan denildiydi galiba. Ve sonradan bu kilisenin Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanıyla yıktırıldığına dair bir orada bilgi vardı. Şimdi bu şeyleri hatırladım ben. O şeyi görünce, o arkeolojik kazıyı, yani Haydarpaşa kurtarma kazısını görünce o bilgiyi hatırladım. Ve ilginçtir, eve geldiğimde Google Hazretlerine müracaat etmek için Haydarpaşa kurtarma kazısı terkibiyle Google'a anahtar mahiyetindeki kelimeleri yazıp Enter'a basınca pek çok sayfa çıktı. Şimdi o sayfalar içinde bir gazete haberi çıktı karşıma. Şimdi Agos gazetesinde 2012 yılının, yani bundan 10 yıl öncesinin bir haberi 2012 yılının Eylül ayının 26'sında yayımlanmış ve Agos gazetesinin internetteki yayının kültür sanat sayfasında Haydarpaşa Port projesinden bahsederken Arkeolog Semavi Eyice'nin yetkisine istinaden orasıyla ilgili bir takım yorumlar karşıma çıktı. Henüz tam ben de okumadım. Şöyle bir göz attım. Ama dedim ki tam alakalı bir makaleyi buldum. Şimdi ilginçtir. 2012 senesinde çıktığına göre bu yazı, bugün 2022'ye geldiğimize göre ve bir takım orada merhaleler alınmış olduğuna göre bu aradan geçen 10 yıla yakın sürede bir şeylerin değiştiği anlaşılıyor. Şimdi ve dolayısıyla 10 yıllık bir zaman perspektifiyle yorumlayabiliriz. Şimdi bu yazıyı şöyle bir okuyup yorumlayalım. Yazının başlığı Eyice'nin gözüyle Haydarpaşa. Haydarpaşa Port projesi kapsamında bölgedeki arkeolojik kalıntıların çıkarılmasına karar verilirken Bizantolog Semavi Eyice muhtemel kalıntı alanlarını anlattı. Taraf gazetesinden kapatılan gazete, o da Zaman gibi tarihi intikal etti. Taraf gazetesinden Erhan Altan'ın haberine göre idari alan ve sit alanı arasındaki karmaşa nedeniyle yeniden düzenlenerek kabul edilen Haydarpaşa Port projesi kapsamında bölgede yer aldığı tahmin edilen, yani zannedilen arkeolojik kalıntıların çıkarılması için Müzeler Müdürlüğü tarafından kazı yapılmasına ve bulunan kalıntıların sergilenmesine karar verildi. Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara, bakın şimdi orası Kadıköy müdür, Üsküdar mıdır? Belediye yetkisi itibariyle bu da ilginç. Üsküdar Belediye Başkanı diyor. Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara, proje alanındaki arkeolojik kalıntıların bölgenin %5'ini kapsadığını, bulunan eserlerin Müzeler Müdürlüğü tarafından değerlendirileceğini söyledi. Haydarpaşa Port Projesi alanında Hristiyan tarihindeki ilk bölünmenin gerçekleştiği, şizm bölünmenin gerçekleştiği Kadıköy Konsili'nin toplandığı Saint Euphemia Kilisesi ile Saint Christoph Kilisesi'ne ait kalıntılar bulunuyor.
Şimdi henüz kazılmadan böyle bir vargıya nasıl vardılar? Şimdi 10 yıl öncesi itibariyle henüz oraya bir kazma vurulmuş değildi. Bakınız, bu ilginç ve şüphe uyandıran bir noktadır. Şimdi onun o bölgede olduğunu nasıl henüz hiçbir kazma vurulmadan 2012 yılı itibariyle biliyorlar? Kadıköy Konsili'nin toplandığı Saint Euphemia Kilisesi ile Saint Christoph Kilisesi'ne ait kalıntılar bulunuyor. Bulunduğu zannediliyor veya hipotezi kuruluyor idi. Şimdi belki anlaşılabilir ne olup olmadığı. Arkeologlara göre Bizans imparatorlarının yazlık sarayı da bu alanda yer alıyor. Tarafa açıklama yapan Türkiye'nin önde gelen sanat tarihçisi Bizantolog Semavi Eyice söz konusu eserlerin çıkarılmasıyla ilgili tavsiyelerde bulundu. Alt başlık Saray Haydarpaşa Çayırı'nda. Bizantolog Eyice çıkarılması öngörülen eserlerle ilgili arkeologların ve sanat tarihçilerinin çeşitli tahminlerde bulunduğunu söyledi. Eyice'ye göre Bizans'ın yazlık sarayı için öncelikle Haydarpaşa Garı'nın arkasında geçmişte Haydarpaşa Çayırı diye bilinen yere bakılması gerekiyor. Sarayın 13. yüzyılda Venedik'ten Kudüs'e doğru yola çıkan, Venedik'ten Kudüs'e doğru yola mı çıktılar yoksa Venedik limanından gemiye mi bindiler? Şimdi bilmiyorum ama yola çıkan tabiri bana tuhaf geldi. Venedik limanından gemilere binerek mi Konstantinopolis'e geldiler? Yoksa karadan mı geldiler? Yola çıkan diyor. Yoksa iki koldan mı geldiler? Demir alan mı yoksa? Venedik limanından demir alan Haçlı donanması mı yoksa? Haçlı şövalyelerince işgal edildiğini belirten Eyice, istila edildi. Avrupalı seyyahların yazılarında saraydan bahsedildiğini söyledi. Kadıköy Konsili'nin toplandığı Saint Efimie Kilisesi'nin ise büyük bir bazilika olduğunu ve Hristiyanlar için kutsal bir ziyaret yeri olarak görüldüğünü belirten Eyice, daha önce İstanbul'da incelemelerde bulunan Alman arkeologların kilisenin yeriyle ilgili iki nokta belirlediğini söyledi. Kilisenin garın hemen arkasında ya da Kadıköy'ün Yeldeğirmeni semtinde olabileceğini belirten Semavi Eyice, proje alanında arkeolojik kazı yapmanın çok zor olduğunu ifade etti. Öyle demiş ama Yeldeğirmeni'ni bilmiyorum. Orası biraz daha sanki özel şahısların mülkiyetindeki bir yer gibi duruyor. Yani özel şahısların tapulu mallarının olduğu. Ama demek ki bu rayların durduğu ve özel mülkiyette olmayan devletin yani fiilen hakim olduğu bölgede bu tür şeyleri kaldırıp düzenlemek belki daha mı kolay oluyor acaba? Şimdi Yeldeğirmeni'nde bilmiyorum kazı yapıldı mı yoksa orasını kaldırtmak bir yukarıdan bir idari kararla devletin malı olduğu için devlet kurdurur, devlet kaldırır mantığıyla daha mı kolay oldu acaba? Zor olduğunu söylemiş ama bugün itibariyle yani 2022'nin Şubat'ı itibariyle Haydarpaşa Garı'nın berisini yani trenin üzerinde aşan köprünün ötesini kazmaya başlamışlar. Binalarla dolu olan bu bölgede kazı yapmak için büyük istimlak çalışmasına ihtiyaç olduğunu belirten Eyice şunları söyledi. Yeldeğirmeni'ni kastediyor herhalde. Söz konusu eserlerin toprak üzerinde görülen bir kalıntısı olmadığı için arkeolojik çalışma çok zor olacaktır.
Peki diyelim ki böyle bir kilise binası vardı ve bir temel bulundu. Peki bunun mevzubahis tarihi kilise olup olmadığını nasıl anlayacaklar? Şimdi bir temel bulunduğunda bunun Romalı bir vatandaşın evi mi olduğu yoksa bir kamusal bina, bir kilise mi olduğu nasıl anlaşılacak peki? Şimdi burada çok netameli şeyler çıkacak gibime geliyor bana. Bunu nasıl ayırt edecekler birbirinden? Ayrıca bu alandaki eserlerin bulunması için en az 8 ila 10 metre derine inilmesi gerekir. Çünkü bu eserlerin yerleri kesin olarak belirlenmiş değil ama sonradan belirlenmesi için bir çalışma yapıldıysa bilemem demiş Semavi Eyice. Hristiyanlığı bölen kilise diyor. Özellikle Kadıköy Konsili'nin toplandığı Saint Euphemia Kilisesi Hristiyanlar için büyük bir önem taşıyor. Bu kilisede 451 yılının İsa'dan sonraki 451 senesinin Ekim ayının 8'inde başlayarak aynı yılın Kasım'ının 1'ine kadar devam eden konsilde, oturumlarda, seanslarda, oturumlarda önemli kararlar alınmış. Bu kararlar doğrultusunda Hristiyan dünyasında büyük bir bölünme yaşanmıştı. Bu bölünme İsa'nın hem Tanrı hem insan tabiatlı olduğuna inanan Diofizitler ve İsa'nın tek bir tabiatı olduğuna inanan cevher, tabiat değil, nature kelimesi tabiat diye çevirmiş. Cevherdir o. İsa'nın cevherleri beşeri midir, ilahi midir meselesi. Bakınız Agos gazetesi bile fevkalade özensizce yazmış burada. Şimdi Agos gazetesi bile böyle yazarsa Müslümanların gazetesi neler yazmaz? Şimdi cevherdir o ya. İsa'nın beşeri cevherleri, ilahi cevherleri. Bunların hangi terkipte olduğuna dair teolojik bir meseledir. Tabiat mıdır o? Şimdi orada tabiattan bahsetmiyor ki.
Bu bölünme şizma, İsa'nın hem beşeri tabiat, hayır, beşeri cevherden hem de ilahi cevherden olduğuna inanan, yani olduğu fikrindeki teolojik doktrin olan Diofizitler ve İsa'nın bir cevherden olmuş olduğu teolojik doktrine inanan, yani doktrindeki monofizitler arasındaydı. Şimdi acaba şey şu mu? Bu Hristiyanlık şeyi diyelim, faktörü belki o kadar hakim oldu ki ve oradaki rant birilerinin o kadar çok iştahını kabarttı ki belki de Hristiyanlık ve rant faktörleri birleşince ve gerekli yerlere, gerekli rüşvetler de uygun ölçüde dağıtılınca devlet malı dahi olsa o rayları oradan söküp faaliyete başladılar diyebilir miyiz acaba? Bilmiyorum.